Altın buzağının aldatıcı sesi, huvar. Kur'an'da huvarın geçişi. Kur'an'da altın buzağı kıssası, buzağının böğüren bir ses çıkarmasıyla anlatılır. Bu ses, sanki buzağı gerçekten canlıymış ve konuşuyormuş gibi bir izlenim uyandırır. İsrailoğulları bu sesi duyar duymaz ona yönelmiş, onu ilahlaştırmışlardır. Kur'an bu davranışı açık bir sapma ve aldanma olarak niteler. Huvar kelimesi, anlam ve kök. Arapça huvar kelimesi, alçak, içe işleyen, inleyici bir ses anlamına gelir. Türkçe'ye mavet, yani hüzünlü ve etkileyici bir ötüş olarak çevrilebilir. Bu ses canlı bir varlıktan geliyormuş gibi algılansa da aslında yapaydır. Kulağa mistik, ruhani bir ses gibi gelir ama gerçekte içi boştur. Aldatıcıdır, göz alıcı altın ve kulağa hoş gelen ses. Sahte bir gerçeklik sunar. Tematik anlam ve ibretler. Algının aldanması. Buzağının görüntüsü ve sesi birlikte insanları etkiler. Görsel ihtişam ve işitsel cazibe birleşerek duyguları körükler. Aklı devre dışı bırakır. Altın oluşu ile göz büyülenir. Böğürmesiyle kulak aldanır. Duygusal ayin ve zihinsel körleşme. Buzağının sesi sanki bir ayin havası oluşturur. Bu ses bir hakikat değil ama hakikate benzeyen bir illüzyon yaratır. İnsanlar düşünmeden peşinden gider. Samiri'nin aldatma mekanizması. Samiri, sesi ve maddeyi kullanarak kitleleri yönlendirir. Altın bir heykel ve içine gizlenmiş ses sistemiyle halkı etkiler. Bu, maddi güçle manevi manipülasyonun nasıl birleştiğini gösterir. Vahiy ile sahte mesajın ayrımı. Allah'ın kelamı akla hitap eder, berraktır ve yön göstericidir. Oysa huvar gibi sahte bulanık, duygusal ama içi boştur. Aradaki fark, kalbe değil kulağa hitap edilmesindedir. Dördüncü günümüz için mesajlar. Modern huvarlar, dijital çağın tuzağı. Bugün de göz kamaştırıcı ama içi boş dijital ve görüntüler. Huvar işlevi görür. Sosyal medya içerikleri, reklam dili, yapay duygularla bezenmiş mesajlar. Hepsi modern buzağılar gibidir. Duyuların korunması. Sadece ne gördüğümüz değil, neye kulak verdiğimiz de önemlidir. Kulağımız, gönlümüzün kapısıdır. Onu korumak, hakikati ayırt etmenin ilk şartıdır. Hakikatin kriterleri: bir sözün iç tutarlılığı, tanıklıkla doğruluğu ve Kur'an ilkelerine uyumu. Sahte, huvarlara karşı en sağlam savunmadır. Akıl, vicdan ve vahiy birlikte çalıştığında sahte etkisiz kalır. Sonuç: Kur'an'da huvar, sadece eski bir öykünün detayı değil, her çağda tekrar aldatıcı cazibenin sembolüdür. Altın gibi parlayan ama içi boş söylemler, duyguları istismar liderler, medya ikonları, ideolojik. Bunların hepsi modern zamanların huvarlarıdır. Onlara karşı durmak, aklı ve duyuları koruyarak mümkündür. Tevhid, bu aldatıcı sesleri tanımak ve yüz çevirmekle başlar.